Baba,
Günaydın kızım, hayırdır? Gel otur.
yalnız mısın?
Orhan içeride uyuyor. Bir şey mi oldu? Ne oldu?
Baba, Bahar'ın hemen işi bırakması lazım.
Konuştuk ya bunları kızım, sen şimdi niye celallendin? Bir süre sabredeceğiz dedik ya.
Yok baba yok, benim bir gün daha sabredecek halim kalmadı. Bu Cengiz'in başka bir meselesi var belli.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bu Bahar'ın patronu olacak adam var ya.
He Mehmet.
İki gecedir Bahar'ı eve bırakıyor. Dudu görmüş, kapıya geldi. Baba sen söyle. Hangi patron sekreterini eve bırakır? Bunlar bir fenalık peşinde işte, belli bir şey.
Bak kızım, ben Cengiz'in attığı adımı bilirim, aldığı nefesi bilirim. Buraya geldiğinde şirazesi kaymış.
Baba, bu Mehmet Cengiz'in kayınbiraderi değil mi? Ha, ne yapmaya çalışıyor ben anlamıyorum ki. Zaten ödüm patlıyor Bahar öğrenecek diye. Şimdi bir de namusumuza laf gelecek.
Şşt! Senin namusuna laf edenin ben alnını karıştırırım.
Baba biliyorum, biliyorum. Ama artık benim yüreğim kaldırmıyor. Ben kızımı Cengiz'e yedirmem.
Haklısın, tamam. Bahar'la konuşacağız.
Ben konuştum. Dedim ki o işi bırakacaksın. Ama ne olur sen de konuş. Sana hiçbir şey diyemez.
Of, of. Kız doğru yoldan şaşmasın dedik ama böyle olmayacak. Ne yapıp yapıp ayıracağız onu o işten. Ama şimdi tekrar hırsızlık yapmaya kalkarsa nasıl tutarız biz Bahar'ı?
Yok, yok baba. Hiçbir şey yapamaz. Ben onu gözümün önünden ayırmayacağım. Zaten sen fenalaşınca çok korktu, yapamaz.
İnşallah, inşallah kızım, inşallah. Ya ben kefeni zor yırtmışım, daha da tepişmesinler zar.
Ah be baba. Ne kadar çok kahrımızı çektin sen bizim. Ben de gelmişim hala yok bize yardım et. Bahar'la konuş.
Tabii diyeceksin, biz bir aileyiz. Böyle günlerde birlik olacağız.
Allah razı olsun baba.
Neyse, ben konuşurum. Sen canını sıkma, kafanda da kurup durma, tamam mı? Hadi bakalım, hadi gel.
Tamam.
Günaydın oğlum.
Günaydın Orhan, nasılsın?
İyiyim. Ekmek almaya çıkıyorum ben.
İyi.
Nesi var?
Nesi yok ki, nesi yok ki?
Günaydın.
Ne oluyoruz Kemal Bey?
Onu sen bileceksin artık ne oluyoruz.
Kemal.
Yakışıyor mu sana ya? Ha? Niye eve bırakıyor herif seni?
Yeter ya. Ya biriniz de beni anlayın ya, Allah Allah.
Kızım bunun anlaşacak bir yanı yok. Neyini anlayayım?
Ay tamam tamam. Bir de sen başlama şimdi sabah sabah.
Bir de uyanığım diye geçiniyorsun ha. Seni iş için almadı kızım yanına o herif. Kaşın gözün için aldı, haberin olsun, uyan artık.
Ay tamam. Bir de seninle uğraşamayacağım şimdi tıfış kafa.
Görürsün bak, haklıymışsın diyeceksin. Ha buraya yazıyorum. Gör.
Ay tamam ya. Bir de adamı tanıyormuşsun gibi konuşuyorsun ya, Allah Allah.
Alo, Kemal?
Buket ne haber? Müsait misin bugün?
Yani şimdilik bir şey yok. Niye ki?
Müsaitsen buluşalım diyecektim. Uyar mı?
Uyar tabii, olabilir. Bir iki saate değilim mi o zaman?
Tamam, haberleşiriz.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Aradım, aradım, biliyordum. Arayacak demiştim, aradı. Yes.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol babacığım.
Günaydın. Gülfidan, ayıp ediyorsun ama.
Az bile yapıyorum Şevki. Herkes benim üstüme geliyor.
Ya geceden beri yüzünden düşen bin parça. Tamam anladık. Sen ne bakıyorsun anlamın lafına?
Nasıl bakmayayım Şevki? Resmen beni sözleriyle dövüyor.
Ya duyma. Yaşına ver.
Sen de anana bunak dedin ya Şevki. Helal olsun sana.
Ya ana ben sana hiç bunak der miyim?
Dersin dersin. Yakında siz beni sokağa da atarsınız.
Yok. Bu evde kapıya atılacak biri varsa o benim.
Yeter. Yeter ya.
20 yıldır her sabah aynı şey. Her sabah. Ya bir kere de ağız tadıyla oturamayacak mıyız şuraya?
Oturalım Şevkim.
Evet oğlum, alt tarafı iki laf ediyoruz şurada.
Etmeyin ana, etmeyin ya. Konuşmayın, konuşmayın.
Biraz asabi bu aralar değil mi?
Öyle vallahi, çatacak yer arıyor.
Ne bakayım Cengiz? Neye kafayı bu kadar taktın? Hı? Babana mı?
Evet. Geçen gece haber geldiğinde dayanamadım. Hastaneye gittim.
Aferin oğlum. Aferin. İyi ettin. Ne de olsa babandır. Dünyanın bin türlü hali var. Elbette gideceksin. Elini öpeceksin. Helallik isteyeceksin. Ne yaptı peki seni görünce, sevindi mi?
Ya ne demezsin. Kovmaktan beter etti. Yıllar önce nasılsa hala aynı.
Kızma babana yavrum. Babandır. Ne dese ne yapsa haklıdır.
Haklı da baba. Bu kadar yıl geçti. İnsan bir helallik verir ya.
Vermez. Vermez. Hulusi keçiden bile inatçıdır oğlum. Bir kere yok dedi mi, öldürsen de geri dönmez artık. Ne yapalım? Onu da böyle kabul edeceksin artık.
Çıksak mı? Geciktik.
Sen çık oğlum, ben sonra gelirim.
Görüşürüz.